Abilerim merhabalar, herkese sevgiler, saygılar. Satılıkta kuşlarım var. Sizlere onları takdim edeceğim inşallah. Başlayalım. 1. Geliyor. 2. Bir ayna kuyruk daha. 3. 3. 4. Sazlı. Gelin bakalım bu tarafa. Genç bir tane sabuni. 5. Çok güzel bir tane dişi. 6. Gelin bakayım bu tarafa. Yine çok güzel bir tane kirli dişi. 7. Yine burada bir tane daha dişi var. Onu saymıyoruz abiler. Onu çekeceğim şimdi. Ona bir şey olmuş kuşumuza. 7. Yine burada çok güzel kirli bir dişi. Geçen gün bu kadroyu ben çıkarttım abiler. Bu kuşların içine bir iki tane kuş eklendi. Onu söyleyeyim. Bunları aldınız aldınız. Almadınız. Bir daha bu kuşları göstermeyeceğim size. 8. Şurada bir tane yine baba mavi. 9. Çok güzel bir mavi 10. Sağlıklı olarak 11. Tekrar sayarız kuşları. Dediğim gibi şu kuşu çekeceğiz. Bu kuşa bir şey olmuş dişiye, güzel dişiye. Ne oldu bilmiyorum. Hatta onu şuraya atayım ben. Karıştırmayın. Yavru sabuni de çok güzel. Tekrar sayarız babalar. 2, 4, 6, 8, 10, 11 tane kuş var. 11 tane kuş var. Dediğim gibi zaten gördüğünüz işlerinden 2-3 tanesi taklasının oyununu gösterdi burada. Ama bu kadronun starları o iki dişi. Bunların fiyatları 1500 lira abiler. Bunların fiyatı 1500 lira. Abiler.
Bakın vallahi ben kuş satmayı bilmiyorum. Yemin ederim ben kuş satmayı bilmiyorum. Ama siz de almayı bilmiyorsunuz. Siz de kuşları almayı bilmiyorsunuz. Ya bu kuşlar burada bırakılır mı ya Allah aşkına ya? Güzel kuş besleyeceğim diyenler kaçırmasın diyorum da, söylüyorum da. Ha ben fiyatları söylerken çekiniyorum. Çok mu olur diye ondan sebep çoğu zaman hep yanlış rakam söylüyorum, az rakam söylüyorum. Ama abi siz de almayı bilmiyorsunuz ya. Ben satmayı beceremiyorum, siz de almayı beceremiyorsunuz ya. Ya ciddi söylüyorum abiler ya. Şu dişilerin güzelliğine bakınsana ya. Analı kızlı onlar. Annesi o, kızı bu. Anası bu, kızı bu. Anası bu, kızı bu. Ya zaten birkaç tanesi içeride gösterdi kendini, patır patır oynuyor. Alın da bunlar işte. Alın bunları da. Güzel kuş arayanlar, oyun kuşu arayanlar alın bunların yavrularını, alın uçurtun. Ya nasıl olsa satılıyor kuşlar. Pazarda satılıyor, mezatta satılıyor. Siz şöyle de bir konu var. Şimdi mesela siz almıyorsunuz ya kuşları, beğenip almıyorsunuz ya. Vallahi mezatta patır patır gidiyor. Mezatta daha hızlı gidiyor. Yani o yüzden kıymetini bilin. Bu videoların kıymetini bilin. Ayağınıza geliyor kuş. Bilmiyorum abi ya. Kötülerini biz ayıklıyoruz zaten. Sıkıntılı olanlarını, hasta olanlarını, uğurlu olanlarını gördüklerimiz zaten bak ne oldu biraz önce? Hayvanın kanadında şiş yapmış, hemen ayıkladım. Bunlar zaten gidiyor pazarda, mezatta zaten gidiyorlar. Söylediğimiz rakamlar rakam değil ki abi. Yani ben satmayı beceremiyorum, siz de almayı beceremiyorsunuz yani ha. Vallahi öyle.